Evet, selam herkese. Ne yapıyorsunuz bakalım? Bugün bir anda çıkıp gelen, ne olduğunu anlamadığımız bir oyunla karşınızdayım. Hi-Fi Rush. Hiç ne haberi yapıldı ne bir sızıntı oldu. Bir iki yerde oldu falan diyorlar da hiç kimsenin bir gözüne de çarpmamış. Benim de çarpmadı. Bethesda yapmış oyunu. Geçenlerde Xbox'ın bu oyun geliştiricilerine yönelik yapmış olduğu konferansta duyurdular bu oyunu ve zıbam diye de geldi. Hani alın size oyun der gibi. Hmm, güzel bakalım. Game Pass'e de çıktığı gibi geldi. Beleşten. Dedim olur bir bakalım. Hep beraber gelin bir girişelim bakalım neymiş. Ritim tabanlı Devil May Cry diyorlar kendisine. Bakalım. Enemy Health. Yani zorlu arttırdıkça no no no. Normal iyidir ya. Böyle bir ilk bakış tadında bir bakalım. Oyuna da bütün teknolojileri döşemişler. D L S S falan var. Niye bilmiyorum. Hmm, published by Bethesda. Tango Gameworks.
Next.
Çizim tarzı çok hoş oyunun.
Next.
Sunset Overdrive'la Jet Set Radio arası bir şeye benzettim ben oyun videolarından.
I said next.
Bakalım. Neye benziyormuş? Ritim tabanlı oyun çok az.
Chai, is it?
Üzmez diye umuyorum.
Yep.
Profession, rock star?
Mesleği rockstar.
Future rockstar.
Geleceğin rockstarı. Hmm. Ne yapıyorsun oğlum?
Are you done?
Uh,
Mission. Ee, bitti.
Uh, whatever.
Neyse.
Here's your Project Armstrong pass. And welcome to Vandelay Campus.
Al sana geçiş kartı. Kampüse hoş geldin evlat. Hi-Fi Rush. Hadi bakalım. Japonlar. Aman. Ben de diyorum ne titriyor.
Welcome, applicant, to Project Armstrong.
Hmm.
Technology perfectly fused with the human body.
İnsan vücuduna gömülmüş müthiş teknoloji.
Together we create better lives.
Birlikte daha iyi hayatlar yaratıyoruz. E şimdi de L L L teknolojilerinin C E O'su L L L Kale.
What a historic day.
No, müthiş tarihi bir gün.
You're the best of the best, and about to be even better.
Hepiniz en iyisinin de iyisisiniz. Ve daha da iyi olmak <laughs> üzeresiniz.
Thanks to our robot enhancements. Vandelay has always been about helping those in need.
Robotsu geliştirmelerimiz sayesinde.
And you You all in Project Armstrong are about to show the world just how special you can become.
Ee, her zaman yardım edenin yanında. Yardım etmek için yanınızda olmuştur. Hep o istediğiniz harika şeye ulaşmanıza yardımcı olmak üzere.
Now go. Get ready for a better life.
Hadi bakayım, daha iyi bir hayat için hazır mıyız? Ver gazı. O yılın oyunu. Kedi var.
I'm with him. Special thanks here.
Strayciler linçleyecek.
I think they just called my name.
Benim özel geçiş kartım var. Hapse mi girdik lan, ne bu? Aha. iPod da gitti. Ey gidi ey. Microsoft Zune falan vardı. Ey gidi. <laughs> Çöp toplamaya uygunmuşuz. <laughs>
Promised me the best of the best, Mimosa.
En iyisinin de iyisi için söz vermiştin.
Production R for test subjects, Cave.
Bu üretimde test için adamlar
Market delivered.
Don't pin it on Rekka.
gerekiyor.
Tell that grandstander Zonzo in R and D
Hmm, suçu bana atma lan.
We need people
to...
Git o araştırma geliştirmedekilere de.
with influence, and you're giving me
Etkisi olan insanlara ihtiyacımız var. Siz de bize gidip e, ezikleri getiriyorsunuz.
losers. It better.
Çalışacak işte.
No slip-ups.
Umarım.
And no defects.
Batırmayın. Hmm. Böyle saçma sapan yarım yamalak şeyler de yapmayın.
What a piece of junk.
Ne boktan bir çöp dedi. Şüş. Nani.
Huh? Uh...
Hmm. Hadi bakalım. Şüş.
Ah. Ooh. Whoa.
An error has occurred. Please proceed to the checkpoint.
Bir sorun oluştu.
Okay, checkpoint.
Gidip bakın.
Where's that?
<clears throat> Bekleme noktası nere abi?
Ah, don't worry. Probably no big deal.
Kontrol noktası nere? Neyse hallederik ya. Bu tarz bir bu tarz grafikli bir oyunda D L S S deniyorum bir de. Şu an niye bilmiyorum. Sanki bu tarz oyunda daha çok pikselleşme olacakmış gibi geldi.
Did you come to check out the bridge, or were you looking for the exit?
Ama cincik gibi görüntü. F P S ne durumda? Tip bir oyunda zaten ne olabilir ki? Bir ayar vardı. <clears throat> Ekran kartıyla simülasyon kalitesi tarzı, o korkuttuydu bir. Ama ya gibi.
Oh dear, my cleaning has caused an even greater. Your jumping, however, was in.
Güzel. Mizahı olan oyunları severim.
Oh, man, that surgery drained me out.
Ameliyat bütün enerjimi aldı götürdü ustam be dedi.
Ah, that hit the spot.
Ne? Can. Olur. Bir böyle hiç haber yapılmadan zıbam diye çıkan oyun ve sorunsuz gibi de gözüküyor şu anlık. Dayı çıkacaksın mı önümden?
Told you no more than ten. Surely we will face.
Bu tarz oyunları özlemişiz yani. Bam diye çıkıp sorunsuz çıkan.
Please collect your belongings.
Yeah, time to get out of these clothes.
E şimdi diyenler olabilir. Zaten oyunun grafikleri dandik gözüküyor abi. Bunda ne sorun olacak? Artık grafik yapmak zor bir şey değil. Bu oyunun tarzı.
Hmm. Oh, jeez.
O yüzden sorunlu olup olmaması daha önemli.
Huh? Huh? Uh, huh?
Hiç direkt yani açtım oyunu, grafik ayarlarını yaptım ve kayda girdim yani. Şu anki deneyimim bu. Sıfır sorun. Bir yandan yayın da yapıyorum ve şey yok yani.
Hey!
All right, kid. Robotic arm, L X seventy-five, magnetic waste management fixture.
Wait, magnetic waste management?
Foreign object warning.
Çöp yönetimi mi?
Looks like a defect. Take him in.
Yabancı obje uyarısı. Alın onu içeri. M P üç çaları mı buldunuz?
Huh? Huh?
Is that a weapon?
Uh, I don't think so.
Silah mı lan?
I think he's resisting.
Sanmıyorum ya. Sanırım karşı koyuyor.
Wait, what?
E? Nani? Aa, ameliyatta içimize kaçmış. Ha. Adam bir koydu, müzik açıldı. <laughs> Her şeyin ritmik bir şekilde oluşması da çok iyi. Metal Hellsinger'dan sonra bir ritim tabanlı bir oyun bekliyordum zaten, böyle bir, bir arayışa girmiştim. Bir de sağ olsunlar bizim gibi YouTube'a koyanları da düşünmüşler. Telifsiz kendileri müzik de hazırlamış. Telifli müzikli versiyonu da varmış da kamera biraz kötü. Ama yağ gibi oyun. Gerçekten. Bu kadar efekte.
Okay. What is going on?
Ne oluyor lan?
Hmm. Uh.
Çarpıntı yaptım moruk. Ne?
If I'm getting this right... First, music player in my chest. I'm pretty sure that's not supposed to be there.
<laughs>
Second, it's powering up my new robot arm.
Yanlış anlamadıysam kalbimin oralarda bir müzik çalar var.
Third, it's making everything sync up with the beat.
Kolumu güçlendiriyor. Ve her şey de ritimle senkronize bir biçimde.
And this sounds ridiculous.
Ve ne kadar kulağa saçma gelse de müzik girdiğinde
When the music kicks in, it feels like, like, like I'm on a stage.
sahnede gibiyim.
Huh?
İyi kafa. <clears throat> Yeah.
Huh? Whoa.
Ya seyircilerde de şey yazıyor üstlerinde, abone olun, beğenin falan yazıyor arkadaşlar. Doğru çeviri.
What?
Aha labut.
All right, everyone. Ready for something wild?
Whoa.
Vahşi bir şey, hazır mıyız?
Chai's here, and his attacks sync up with the music.
Çay burada ve atakları müzikle senkronize.
You all want to see it in action? Let's start with a light attack, a one-beat attack that quickly connects combos.
Görmek ister misiniz? Hmm, oyun şey trainingi.
Go ahead, try it out. Now try a combo and beat to the music. This will be what perfect timing feels like.
One, two, three, go!
Look at you! Perfect timing on that one.
Oh, yeah!
Your attacks always land on the beat, but press the attack button exactly on the beat to give bonuses in battle.
Hmm. Her zaman zaten ritmik olarak oturur.
Looks like you're ready for more.
Ama sen de ritminde oturttun mu tuşları ekstradan vurur diyor.
Head on over.
Metal Hellsinger kadar acımasız değil galiba ritim yönünden. Orada çünkü ritminde vuramadın mı hiçbir bok yapamıyordun.
How about delivering some real damage? The heavy attack. This one takes two beats to land, so listen carefully for the beat in the middle.
Hmm.
I got this.
İki vuruşluk diyor heavy'ler.
All right. Now try out a heavy combo in rhythm. This is the kind of timing to aim for.
Hadi bakalım.
Ready.
What a pro! You got it!
Ya proyuz gençler.
Woo, yeah!
<clears throat>
And the crowd goes wild!
Çay içen. <laughs>
Mm-hmm. Chai, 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 chai.
Is this the guy?
You want an autograph?
Wow.
I'll get you an autograph. Thank you.
İmza mı istiyorsun? İmza alacaksın.
Uh, oh, um,
Bunu yapanı gördünüz mü?
Anyone seen the guy that did this?
That's the defect!
What? No, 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 no.
Ne çıkıntı bu.
I, I was just... Well, here we go.
Take him out!
Hı? Harbi yan skor bu arada direkt D M C yani. Ee? Hmm.
Well, that was awesome.
Ee, ritmi anlayamadıysan diyor, şuna bas, altta yardımcı çıkar diyor.
I should probably get out of here.
Hmm, okey.
Hey, Big Boss of Production Rekka here. And what's this I hear about a defect running wild in Rekka Zone? Anyone sees this kid running around? Rekka wants you to smash him.
Ha, şu dodge, dodge tuşu da var.
No defect gets out of production. Not on Rekka's watch!
Okay, clearly not someone I want to run into.
Ee, ustam. Open the door. Hmm. <laughs>
Hello there. Can I be of assistance?
Buyurun.
Uh, what are you?
Nesin lan sen?
Vandelay Smart Fridge V A S F O seven, but commonly known as Smidge.
<clears throat> Akıllı buzdolabı.
Not very catchy, but...
I can analyze your well-being and guide you to satisfaction.
Bunun kelime oyununu çeviremeyeceğim valla. Zor geldi.
Let me indulge.
Hey, no indulging.
You seem to have musical robot powers. Would you like me to explain your malfunctioning abilities? So it seems your problem may be attacking enemies to the beat.
Hmm, bozuk özelliklerini anlatmamı ister misin dedi.
I wouldn't say it's...
Attacking enemies on the beat does more damage. For some people, the beat is hard to... Your attacks always land on the... And since it's beneficial to pressing the attack button again when you're...
Bunu anlattıydın zaten.
Hmm, that makes...
And if you need even more help, it seems rather than explain,
Hmm.
You want me?
I can see it excites you. Now let's try a...
Bunları yaptık zaten.
Just like I thought.
Wow, these fridges are great.
I know everything about.
Okay.
Let me know if you...
Yok kanka sağ ol.
Ne bu? Oo. Grafik tarzı çok iyi ya. on üçe de benziyor. Aa, çocukluğumdaki on üç. Roma rakamlarıyla yazılan vardı yani. Sonra remake'i çıktı. Bokum gibi olan, ben öldüm galiba. Evet, öküz gibi de gösteriyormuş. Lan lan. <laughs> Görmedim. Eee lan. Karakterin hareket hızı birazcık daha fazla olaymış. Az bir şey daha. Şu anlık tek şeyim o şikayetim.
That's the defect?
O da yani.
Looks suspicious. Could be.
Hı, bozuk sorunlu olan bu mu diyordu.
Hey! You looking for me?
Ha, beni mi arıyordunuz gençler dedi.
Get him!
Try and catch this.
Heh. Değil mi? Bu kadar mıydı? Nereye açıldı?
And now what am I supposed to do?
Şimdi ne yapmam gerekiyor?
Hey! You all right? Thanks for helping my cat.
Kedime yardım ettiğin için sağ ol.
Oh, that's convenient.
Yardım lazım mı?
Looking to get out of here!
Well, that might be something I can handle if you...
Çıkış yolu arıyorum.
Hey, yelling like this is awkward! Can you speed this up?
Bu şekil bağırmak biraz garip. Biraz hızlandıralım şu işi.
Fine then. Look, I hacked the access panel. Smack the switch and come up.
Hmm, erişim panelini eklemiş. Vay yavrum. <clears throat> Lan.
Man, Project Armstrong turned out to be a real bummer.
Abim tek zıplamayla niye geçmiyorsun?
I wanted a cool robot arm, not a target on my head.
Böyle mi gideceğim? Ha, zamanlamalı. Ki. Güzel ama ya. Yayınlarda net oynarım da YouTube'a seri olarak gelir mi emin değilim. I don't know. Seri yapılacak tarzda bir oyun mu onu bilmiyorum.
Hello?
Oturup izlemelik bir hikayesi yok gibi çünkü.
I'm here. Cat rescuer? You said you'd help out?
Heh.
<sighs> Maybe this wasn't such a good idea.
Kedi kurtarıcısı geldi.
Good, you made it. Down here.
Hey hey başardım.
All right, so I Keep this quick.
Uh...
I saw you fight back there. I think we might be able to help each other.
Orada dövüşünü gördüm.
I thought...
Birbirimize yardım edebiliriz gibi.
Security's all over you, which I could help you with.
Tüm güvenlik seni arıyor.
Stop! Okay, whoa, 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 whoa.
Yardım edebilirim. Bir dur lan.
That was you back there?
Sen miydin lan o? Kedi misin?
You're a cat?
No, this is eight oh eight.
Yok lan, bu sekiz yüz sekiz.
She is a cat, but I built her.
Kedi ama onu ben inşa ettim.
Look, like I was saying...
You know, I thought my music robot arm power was crazy, but this is... Um...
Kolumdaki bu müzikli dövüş aletinin manyakçı olduğunu sanıyordum ama
Probably better off by myself.
Dude, listen. Vandelay's up to something, and I said I can help.
o Lelele bir şeyler yapacak gibi.
Thanks, but I'm good.
Aha, senkronize mi olduk? Ne oldu? Ha, senkronize olduk. <laughs> Bu ne oğlum?
eight oh eight's not responding.
Persona gibi bu troll yanları da.
What did you do?
Oh, hold on, did you just feel that?
Ne yaptın lan? Sen de mi hissettin onu?
That beat? I think we got something here.
Look who's back. And he's got a friend.
Ha, arkadaşıyla gelmiş.
Thanks to eight oh eight, Chai's got a new skill up his sleeve. A beat hit.
Hı, yeni bir özelliği geldi.
It's a timing-based bonus attack at the end of a combo. On the last hit, watch for the timing circle and press any attack button to land it.
Hmm.
Talk is cheap. Let's try it out.
Deneyelim.
Four. Yeah, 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 yeah. One, two, three, four. Yeah, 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 yeah. One, two, three, four.
There it is, going pro. To land a beat hit, listen to the countdown or look for the two circles overlapping to nail perfect timing.
Hmm, arada bir ritmi atlıyoruz mu?
Try a beat hit with your heavy combo.
Hmm.
You're on your own with this one.
This is awesome!
Beat hits are key for doing strong combos and damage, so don't forget to feel that beat.
Hmm.
eight oh eight, was it?
Okey.
I think we got something going on here.
Değişik.
Hey, so offer reconsidered, but I'm gonna borrow your cat for a little bit.
What? Why?
Hey, you wanted to help, right?
<laughs> Senin kedini alacağım biraz.
Don't worry, it's just till I get out of here.
Better not run off with her.
Buradan çıkana kadar ya. Onunla kaçmasan iyi edersin dedi de ne yapayım senin kedini. Ee, ustam inşaat. Nereden gideceğiz? Ee, yol. Neyse. Yok ya. Sadece görevliler girebilir diyor. Biz de buranın görevlisiyiz. Bu ne? Tüm klişeler var bunda da. Güzel. Yok, hint istemiyorum. Aynı şeyleri gösterip duruyorsun.
Ne bu? Sonunda yuvarlığa mı basıyoruz? Ha, bir de perfect. Hmm. Öyle bir göstermiş ki. Oha.
Bring it on.
Çok iyi lan.
We ready for more?
Yani combat sonu... Ha. Benim kamera hiçbir şeyi kapatmıyor bu arada. Bir an kapatıyorum dedim de. Aptal aptal şeyler çıkıyor orada. Artı şu kadar puan falan. Az bir şey aşağı alabilirmişim. Şimdi fark ettim onu da ama. Yani.
Well, that looks like all of them.
Bir şey kaçırmamışsınız yani. Hatta hiçbir şey diyeyim.
Maybe things aren't so bad after all.
Skorların bir bok önemi yok çünkü.
Okay. Remind me to ask you later how you did all that.
Like I know. Anyway, your turn.
Hı.
I need to get out of wherever I am.
Lan neredeysen buradan çıkmam gerekiyor.
You're in production, and the only direct exit is through quality assurance.
Üretim kısmındasın.
You see it?
Sadece kalite kontrolünün oradan çıkabilirsin.
So many buildings, it's hard to tell.
Bir ton bina var ya. Söylemesi zor.
It's the one that literally says Q A Center on it.
<laughs> Üstünde kalite kontrol merkezi yazan yer işte.
Oh yeah, that one.
And with that way out, they're probably expecting you, so
Eee, ora.
You had me at way out.
Ne?
Let's go.
Ha, senin girişini bekliyorlar ama. Şey olmaz aslanım dede. Ne bu? Yüksek skor hiçbir zaman umurumda olmadı. Ee, evet bu da böyle bir oyundu sevgili YouTube.
being cocky isn't gonna get you out of here.
Uh, the best solution is the most obvious.
Bunları da alayım.
That's wrong, and
Evet. O zaman bir sonraki bölüm gelir mi bilmiyorum. Yorumlarda belirtirsiniz. Haydi bakalım, görüşürüz.